Bir düşman kaldı.
Arkamda ya. 66.
Eskiden de belliydi farklı olduğum. Çevremde çok salak var, amına koyduğum. Sen yeteneklisin neden ünlü değilsin?
Aman yakın, aman yakın.
Sektör beni sevmiyor, bu bok bayağı Eski okul mezunuyum, ne sandın ki sen beni?
Bu adam nedir öyle ya?
Lüzumu yok bu ergen kızlar beni
Oy helal
olsun.
Yanlış anlama bro, rap militanı değilim hiç. Sade label C5 Eko Fresh kadar sevemedim. Bir de mavi solman var, o ibne çok gay lan. Sade nakarat okuyacaksan gidip bence pop yap lan. Sevmiyorum bu drill rap'i moruk, bence çok boktan. Adam vurdun tek yerse Counter ve Wolf Team lan. Hani yok yasal bir albüm veya bir single'ım. Pro yollar şarkıları arada bir azarlayıp. Oğlum bu bir telifli, neden kendin yapmadın? Kızma abi, bir dakika eksimisi arayıp sorayım. Bro beni bu şirket aradı şimdi de.
Mitas mı aga?
Aynen, artık yeni stil müzik yapmamız gerekiyormuş.
Nasıl yeni stil müzik lan?
Bilmiyorum, TikTok'ta akım olacak bir şeyler.
Yeni nesillere versen eski okul beat olan ben kaydırırım 16 bar bu kulaklarına peel değil mi? Dilo bunları ben almam mido kilo kilo indirir tek aloyla eko eko. Bu yüzden sırtımızda asılı katana. Boş muhabbet döndürme de döndürsen sigara. Bence anlarsın deyince şakana.
Antonio Montana.
Yanıyor mahallen, buna yok yeterli bahane. Gözlerin kıpkırmızı, uykusuzluktan mı aynen? Üzgün ailen, geç kalmışsın deniyorsan eğer halen. Alışkınım muhabbetlerinize, dalga geçti alem. Neden bizimle söyleyeyim bak inanmıyorsan ahmak. Çünkü taklit etmem asla.